Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eh, Barbie'ye saç bakım şeyi yapacağız. Barbie bu arada oturdu bekliyor beni. Eh, o zaman hemen geçelim. İlk önce eh, şunun içindeki suyu boşaltmamız lazım. Evet, boşalttık. Şimdi azıcık şöyle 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 yaymamız lazım. Islaklığını iyice şöyle böyle. Kolum yoruldu neyse. Sonra şu özel karışımımızdan şöyle şuradaki özel karışımımızdan dökelim. Bunu da birazcık yayalım. Sonra şuradaki özel özel diyorum ama bu pek güzel değil. Ee, şuradakini dökeceğiz. Bu sıvı şeyi. Tamam. Bunu da döktük. Bunu da iyice şöyle yayalım. Hı. Şimdi geldik bonusa. Bu arada arkadaşlar bunların kurumasını bekleyin. Görüşürüz. Yani bir saniyeliğine görüşürüz. Evet, ben bekledim birazcık. Pek kurumadı ama neyse. Sonra geldik bonusa. Bu kremi böyle dökeceğiz. O yüzden yakın çekim alıyoruz. İyice görünüyor. Yatırayım ben şu Barbie'ye. Ha. Görebiliyor musunuz? Çok merak ediyorum. Neyse. Ben bir kamera açısını ayarlayacağım. Evet. Kamera açısı bulamadım. O yüzden böyle yapıyorum. Hehe. Yıkıyor. Yıkılıyor. Kuaför yıkılıyor. Kaç dakika olmuş bu arada? İki dakika olmuş. İyi. Kız yıkılma. Heh. Şöyle. İnşallah bunu. Ya havle ya. Böyle dökmeye çalışıyorum. Bakın. Şimdi bunu yayacağız. Ben yayıp geliyorum. Evet. Bunu iyice yaydım. Şimdi bunun saçını yıkayacağız. Yıkarken nasıl çekeceğim bilmiyorum. <laughs> Ağlayacağım. Neyse. Ben bunu yıkayacağım. Ee, çünkü size gösteremeyeceğim. Neyse. Evet, yıkadım. Burada, tabii burada. Siz bir saniye gördünüz. Ama benim yıkamam bayağı uzun sürdü. Şimdi peçete getirdim. Şöyle kopartayım. Bu peçeteyle onun saçlarını kurulayacağız.
Şöyle. Belki banyo da yaptırırım ama o başka bir şey de olur. Bilmiyorum. Kaç dakika olmuş ona bağlı. üç dakika olmuş. <laughs> dört dakikaya yakın. Ay sizin önünüzü kurulayacaktım. Neyse zaten pek kurumamış. Otur bakayım. John'em. O iyice bir şeye doğru. Başka bir şeye döndü. Kız Titan şey oluyor. Aa, peçete yırtıldı. Neyse biz şimdi bunu özel şeye getirelim. Şimdi arkadaşlar Barbie'mize birazcık parfüm sıkacağız. Siz görebilir misiniz bilmiyorum ama parfüm sıkacağım. Şöyle. Görünüyor herhalde. Şöyle ön kısmında. Ay çok güzel koktu. <laughs> Ön kısmına da. Evet. Kendimi de sıksam mı? Oh, güzel. Güzel kokuyor. Neyse. Şimdi bu parfümü de iyice şey yapalım. Hı. Oh mis mis. Şimdi arkadaşlar Barbie, Barbie diyorum. Zeynep'i dinleyelim. Kanala abone olmayı